Of. Ya karnım gurulduyor. Ah. Böyle fakirlik olmaz olsun ya. Lan böyle fakirin evi mi olur ya? Allah kahretsin böyle garibanlığı. Gideyim bakkal amcaya gideyim de bir... Aa, para yok ki. Aa, abi şurada yeni taşına... Aa doğru. Şu altın sarı evli biri vardı. Evet, yeni taşındı. Gideyim ona dileneyim. Tabii sonra bakkaldan kendime cipsler, kolalar, oh mis gibi yapacağım. İnşallah para verir ya, beni fakir görmez. Ulan böyle yerde yaşıyorum. Düştüğüm hale bakar mısınız? İsmi neymiş? Steve. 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 İngilizce değil galiba. Alo. Kimse var mı? Galiba içeride.
Kimsin? Kimsin lan?
Merhaba. Merhaba Steve. Tik tak tik tak.
Ne vuruyorsun lan?
Pardon, kapıyı çalıyordum. Ah. Bir dakika.
Tamam.
Ah. Şey, bir şey soracağım. Hoş geldiniz mahallemize. Biraz çöplük möplük bir yer ama çok fakir vardır. Fak fakiriz biz.
Evet. Evet, ne diyorsun lan?
Şey, ee, e, nereden şey yaptınız ya?
Biraz para mı istiyorsun lan?
Aynen öyle.
Fakirler para ister de o yüzden git lan evimden.
Hayır, e, ama şey, çok açım cidden. Yardım eder misiniz?
Yürü git yoksa elimde kalacaksın. Yürü git.
Lütfen.
Yürü git.
Hayır tamam, çok özür dilerim. Ne biçim bir cahildir. Ne biçim bir insandır. Şöyle bir fakire para verilmez mi ya? Bu sakalları az mı uzattım?
Ay. Ay. Vicdanım sızladı. Acaba şu gidip fakire biraz para mı versem? Evet evet.
Ben evime gidiyorum ya.
Para vereyim.
Benim yanıma da gelsin, hiçbir şey yapmam. Aman gelmesin zaten.
Para vereyim şuna.
Çıkamıyorum da ya. Ah, karnım hep gurulduyor. Bakkal Mahmut amcaya gidecektik. Veresi de yazmıyor ki gavat. Gideyim de yatağım olmayan yerde yatayım. Of ya. Of.
Fakirin evi neredeydi acaba? Ha şurada.
Yatağıma bakar mısın ya? Zaten açım. Hayır, oruç olsam iki yıldır oruçlu gibi davranırdım. O derece açım yani. Of.
Tık tık tık.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Tık tık tık.
Sen kimsin oğlum? on yıldır evime gelen olmadı. Bismillah.
Ben zenginim. Steve. Steve dedin.
Olamaz. Eyvah, cebi para dolu. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın ya? Gel komşu gel. Gel.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim komşu, nasılsın ya? Geçen bana para vermedin ama hiç kusura bakma. Ben sana hiç üzülmedim. Teşekkür ederim vermediğin için.
İyi, evine bakmıştım.
Of, şu paraya bak. Ha e, hiç evime baktı tabii, bakabilirsin. Zaten kimse yok. Ben tek yaşıyorum. Ne yapalım?
Eve bak ya, ne biçim.
Güzel zırhım falan varmış lan. Hop şuradan yüze alalım. Evet.
Ya hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ama bir para vermedin yani. Ayıp ediyorsun.
Kardeşim ya, ben sana para vermediğim için üzülmüştüm. O yüzden sana, evet sana sana ne getirdim?
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Gerçekten iki yıldır açığım. Ne getirdin?
Aa, bu kadar şey getirdim. Tut bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe tövbe.
Ne, ne istedin?
Kaçılır mı paradan? Al sana para.
Tamam. Oha. O, alamıyorum ki.
Alsana lan. Koy.
Bismillah. Aa, bir de altın veriyor. Çok teşekkür ederim Steve.
Şey değil.
İsmi neydi Steve?
Steve.
Steve, hmm, değişik.
Ama şey, bana Emin de diyebilirsin.
İyi. Merhaba Emin.
Tamam hadi.
Tanıştığıma memnun oldum.
Tamam.
İyi geceler.
Burası soğuktur. Gel benim evimde kal.
Peki geliyorum. Çok teşekkür ederim senin için.
Kapıyı kapat gelirken evini.
Ama önce bir bak bakkal Mahmut amcaya gidebilir miyim?
Tabii ki gide. Bana niye soruyorsun ki? Tabii ki git.
Allah Allah. Bu adam bu kadar yardımsever olsa sabah bana para verirdi. Kesin benden bir şey isteyecek ama çok önemli. Kesin yine evet evet evet.
Bir şey diyeceğim. Ben sana neden e, sabah şey e, para vermedim biliyor musun?
Evet.
Seni diğer çocuklar gibi sandım da o yüzden.
Ne gibi? Nasıl yani?
Yani diğer çocuklar parayı alıp sonra e, bor e, abi sonra öderim diyorlar da o yüzden. Ama sen ödersin.
Aa, peki teşekkür ederim. Bir sarılabilir miyim?
Tabii ki oğlum.
Hmm, çok sevdim seni. Memnun oldum tanıştığımıza.
Tamam. İyi hadi. Bakkala git ama dikkat et, canavarlar gelir.
Peki. Aa, bu yol senin mi?
Gelirse beni çağır. Evet ben yap.
Çok güzelmiş. Mahmut amca!
Efendim oğlum. Ay sen. Ay ya güzelliğe bak ya.
Mahmut amca geçen veresiye vermedin. Onun borcunu ödeyeceğim. Artı buradaki tüm cipsleri alıyorum.
Yok Ya? Nasıl veririm lan sana?
Pa- parası var vallahi, bak görüyor musun?
Bakayım lan.
Görüyor musun?
Oo, iyi tamam. İstediğin kadar al.
Oo, para bile satıyorsun.
Yo, para değil. Onlar şey parası.
Oo, hepsini alıyorum neredeyse.
Onlar şey parası.
Ne parası?
Onlar e, şey benim e, bir yani kazandığım paralar.
Aa, bu zırhlar da mı senin?
Hı, yani
Aa, çok pardon, yanlışlıkla aldım, hepsini bırakıyorum.
önemli değil yavrum ya. Senin gibi iyi çocuk mu var bu dünyada?
Peki ben yemek alacaktım ama. Hah, buldum, evet. Evet, çok teşekkür ederim. Peki görüşürüz o zaman. Kaç lira bunların hepsi?
Bakayım bir elindekileri. Hepsi on lira evladım. Sana ucuz. Yoksa kırk liraydı.
Ha, altın beş lira yapıyor. O zaman beş tane atayım sana.
Beş.
Nasıl atacağım? beş lira.
Atma. Chest'e koy. Yandaki.
Peki teşekkür ederim. Peki çok teşekkür ederim. İyi geceler. Bu saatte rahatsız ettim seni. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bu arada ben fakir değilim, unutma.
Sana fakir diyen mi oldu evladım?
Ulan var ya, hep benimle fakirle dalga geçenleri sev- sevmiyorum. Ben fakir makir değilim. Evim öyle olabilir ama. Aa komşu. Geldim geldim.
Dikkat, zombiler var. Sana doğru geliyorlar. Orospular.
Aa, en büyüğü geldi.
Ko
Komşu yardım et, patladı galiba. Ah.
Evim gitti, ananı satayım. Ananı satayım.
Komşu evin çok güzel. İlk defa böyle bir yere geliyorum.
Ulan canavarlar sizi var ya.
Oo, bu ne, büyü masası mı?
Evet. Komşu gel şimdi beni takip et. Sana eşya vereceğim. Al bu kılıcı. Sana zırh da vereceğim. Ulan şerefsiz zombi. Zombi diyorum ya. Creeper. Orospu sikeceğim ya.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, dur sana zırh yapacağım daha.
Alamıyorum, aldım ha. Sağ olasın. Bir tane de elmamızı yiyeyim.
E, golden elma al.
Var var, benim var. Evet, çok teşekkür ederim.
Dur dur yapıyorum ya.
Oha! Dostum sen nerede çalıştın ya?
He, bizim hayatımız madenlerde geçti.
Dünyayı mı soydun, ne yaptın? Çok yani memnun oldum tekrar tanıştığımızda. Çok bayağı zengin bir insansın. Sen niye benimle takılıyorsun? Ben inanılmaz fakirim.
Ben fakirlere yardım ederim. Neredesin ya?
Aşağıdayım ya.
Dur sana zırhını vereceğim.
Peki.
Hem de elmas.
Teşekkür ederim.
Al tut.
Dur. Hasan evladım. Veriyorum. Yerinde. Al. Birazdan savaşacağız. Dur bir yatabiliyor muyum diye bakacağım.
Çok teşekkür ederim. Oo.
Yatamıyorsak sabah ölürüz.
Yepyeni olmuşum be. Hiç fakire benzemiyorum.
Yatabiliyorum, gel. Yanıma gel, yatırdım.
Yatak var mı?
Ne?
Aa, varmış.
Ya gel yata. Yatabiliyor mu?
Bakayım. Aynen yattım.
İyi yatalım. Sabah o creeper'ın ağzını sıçalım.
Yalnız ya e, ben küfürleri pek bilmiyorum ya. Hani köy hayatında yaşadığımız için pek şey yapma bence ya.
He. Tamam tam.
O çok çok özür dilerim.
Allah.
Şey yanlışlıkla vurdum. Çok pardon. Buraya da creeper aşağı creeper patlattı galiba.
Şerefsiz creeper. Bunları ödeteceğim ona. Merak etme, fazla küfür etmem. Sinirlendim ya, o yüzden biraz gıcık oldum.
Çıkar mısın oradan? Şunu kapatayım.
Onlarla kapatma evladım.
Tamam sen düzeltirsin ya.
Dur evladım.
Emin. Bu arada benim adım da şey biliyor musun?
Evladım diyorum, pardon.
Şerafettin benim adım da, unutma da.
Tamam Şerafettin. Dur şimdi bir şey getireceğim. Uf.
Aa ne oldu?
Ne oldu ya?
Evinden niye attın beni?
Atmadım ki evimden. Geri gir.
Allah Allah. Evet, fakir olduğumuz için internetimiz de yavaş. Neyse. Aynen girdik. Evet, ne yapacağız peki bugün?
Şu pardon. Şu meşaleleri dolduracağız, sonra ışıldaklarla şey yapacağız.
Peki.
Ee, benden çalışmak ister misin?
Evet isterim.
Tamam, iki dakika bir şey alacağım. Sonra ha, tamam dur. Sakın ha şeyleri alma evladım, tamam mı?
Neyi? Neredesin ya sen?
Ha bekle. Sakın ha bunlarla doldurma evladım.
Ha?
Ben bunları ayarlayacağım. İki dakika bir tane altmış dörtlük blok alıp geliyorum.
Sen kaç yaşındaydın?
Ben mi? on iki.
on iki mi? Aa. Ben daha iki yaşına yeni bastım.
İki mi?
Biliyorsun Minecraft'ta yaşlar on yıl sürüyor her bir yaş. Sen bayağı yaşlanmışsın o zaman abi ya.
İyi. Evet.
Peki.
Bir dakika. Buraları diziyorum şu an.
Peki bekliyorum ben seni.
Şuraları kırayım mı yoksa?
Kırma kalsın evladım, ben şimdi yapacağım.
Peki. Peki.
Yaptım. Ha şurası. Tamamdır evladım, yaptım.
Bakayım.
Ama şey bir şey unut.
Aynen güzel oldu. Ne? Oy çok özür dilerim. Vallahi şu meşaleyi kıracaktım.
Bir şey olmaz evladım.
Bana bugün hayatımın en güzel gününü yaşattınız. İlk defa bakın şu toprağı bile çok zor buluyordum. Diamond kılıcım, elmalarım, balıklarım, karpuzlarım. Önemli olan ve en önemlisi diamond setim var.
Bir şey,
Sana çok teşekkür ederim.
şey değil evladım.
Geliyorum ama eğlenmiyorum pek ben ya. Sen bir şeyler yapmıyorsun.
Yapacağım birazdan. Ne yapacağım diyeyim sana. Birazdan e, mesela akşam olsun canavar avına ya da madene gideceğiz sabah. Sabah.
Peki ben bir eve gidip geleyim o zaman ya.
Tamam.
Bir bakayım dışarılara neler var neler yok. Vay be. Lan şu meşalem bile yoktu. Olan şeye bak. Rüyada mıyım anlamadım ki ya. Allah Allah, niye böyle şeyler oluyor bana? Çok güzel bir şey ya. Artık fakir değilim o zaman. Neyse şu bakkal amcadan aldığım yemekleri de gideyim de bir chest yapıp koyayım. Acaba Emin benim hakkımda nasıl düşünüyor? Pis mi, temiz mi, iyi mi, kötü mü?
Bu çocuk çok iyi ya. Keşke yani hep ev arkadaşım kalsa.
Ya bence hiç öyle bir şey düşünmüyordur. Ev arkadaşım olsun. Ben sanmıyorum. İnşallah öyle düşünüyordur ama bilmiyorum artık düşünüp düşünmediğini.
Şu yani fakir değil artık da fakire fakirin evini değiştireceğim. Şu e, yaptığım evi yapacağım. Bu çok fakirin evi. Ya baktım her yer çok
Acaba benim hakkımda kötü şeyler düşünüyor mudur?
yok. Fakir hakkında bir şey düşünmem. Çok iyi biri, hem de yardımsever. Düşünmek de istemem.
Kesin kötü şeyler düşünüyor ya. Neyse. Chest'imi de yapayım.
Fakir! Fakir!
Bir dakika geliyorum, chest yapıyorum kendime.
Yanmana gerek yok evladım diyorum ama arkadaşım.
Bir dakika geliyorum abi.
Neden? Abi. İyi abi.
Sen bayağı yüz büyüksün sen benden.
Ne yaptın abi ya?
Allah Allah, ben niye böyle dengesiz bir heyecan yaptım. Bir dakika çıkar mısın?
Abi benim evde kalmayacaksın artık. Nerede kalacağım biliyor musun?
Benim evim var ama biraz
Yok ya. Evin yok artık. Benim evimde kalacaksın.
senin evinde sen kalıyorsun.
Başka bir evim daha var yine.
Nerede?
Gel takip et beni.
Hayır, kabul edemem. Gerçekten çok mahcup olurum.
Evet, ben sana o zaman e, elmas vermediğim için mahcup oldum. Az da ben sana mahcup oldum.
Peki geliyorum. Tamam, nerede şu yeni ev midir? Senin ev midir nedir?
Takip et.
Geliyorum.
Çok iyi bir yer. Hem de elmaslar da var.
Niye durdun? Evet, internetim çok kötü biliyorum. Fakirim çünkü. Ama artık senin sayende inşallah zengin olacağım. Bu ev mi?
Ha, evet.
Oo, bu artık kimin?
Senin evin.
Oha, çok güzel.
Dur açtım gel.
Vay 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 vay. Cillop gibi maşallah. Oo, demir kapı mı? Abi ben buna girmeye korkarım. Burada ben yatmaya üşenirim, korkarım.
Ne korkacaksın?
Chest.
Buraya daha
Oha, chest'e bak. Çok güzel bloklar var.
o şey altmış dörtlüklerden e, şey normal e, külçe haline getir, dokuz tane altmış dörtlük çıkıyor.
Teşekkür ederim. Sarılabilir miyim sana?
Tabii ki.
Neredesin?
Neredesin? Dur kapıyı açıyorum. Arka kapı. Gir.
Çok teşekkür ederim Emin Bey.
Şey değil. Dur dur. Sen korkma diye ben buraya güvenlikçi de koyacağım.
Koy. O piyonan bile var. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.